Merhaba çocuklar. Bugün sizinle Atatürk Çocuklarız Marşımızı öğrenelim mi? Bilal arkadaşlarınız da var. Öncesinde bunu geçen yıl yapmıştık. Tekrar yapmak istiyorum sizinle. Materyal olarak yine evde herhangi bir şey kullanabiliriz. Birazdan başlayacağız. La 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 la. La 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 la. La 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 la. bir güneş gibi aydınlatırız. Karanlık ufukları bir güneş gibi aydınlatırız. Karanlık ufukları sevgi, saygı, umut oluruz. Doğruluktur yolumuz. Sevgi, saygı, umut oluruz. Doğruluktur yolumuz deniz ufukları Başlar hep yukarı Hep çalışkan hep dürüst Atatürk çocukları Gözleriz ufukları Başlar hep yukarı Hep çalışkan hep dürüst Atatürk çocukları siz de bu şarkıyı ailece hep birlikte söyleyebilirsiniz. Hazırlıklar başlasın. Görüşmek üzere.